SOLIDWORKS Manage, proje, proses ve malzeme yönetimi için benzersiz bir grup gelişmiş veri yönetimi aracı sağlayan ve SOLIDWORKS PDM Professional platformunda kullanılan yeni bir araçtır. SOLIDWORKS Manage, kapsamlı, kolay kullanılan ve uygulanan, birbiriyle bağlantısız araç ve yüklü miktarda veri kullanımı gereksinimini ortadan kaldıran bir uygulamadır. SolidWorks Manage'daki proje yönetimi özelliği sayesinde organizasyonlar projelerinin her aşamasını planlayabilir, kaynak ve görev ataması yapabilir ve gerekli belgeleri projeye ekleyebilirler. Projeler yalnızca proje yöneticisi değil, ilgili herkesin tamamladığı aktivitelerle her zaman için canlıdır. Kullanıcılar işlerini tamamladığında proje ilerleme durumu otomatik olarak güncellenir. ECR, ECN karmaşık iş süreçleri veya harcanan süre onayı şirket standartlarına göre tanımlanabilir. Sürükle bırak özellikli iş akışı tasarımcısıyla süreç durumları ve karar noktaları yapılandırılabilir ve kullanıcı görevleri, izinleri ve bildirimleri atanabilir. SOLIDWORKS Manage, sunduğu güçlü panel ve esnek raporlama işleviyle kritik iş bilgilerine anında erişim olanağı sağlar. SOLIDWORKS Manage, bir organizasyonda pek çok farklı grup tarafından kullanılan dağıtık veri yönetim sistemi için kolay bir yükseltme yolu sağlar. Bu da iş kapsamındaki tüm alanlara tutarlı ve doğru bilgi aktarılmasına olanak tanır.